En büyük düşmanımız Bediüzzaman Hazretleri'nin de ifade ettiği gibi cehalettir.
Sünnet-i seniye bir nurdur. Üstadımızın bahsettiği cihetle öyle bir nur ki ona yapışan kurtulur.
Ya Resulallah, ya kaleyi fethederim ya geri gelmem dedi.
Demek ki bir kimse Cenab-ı Hakk'ın esmasına ne kadar hizmet ediyorsa hayatı o kadar kıymetleniyor.
Bir de lebbeyk Allahümme lebbeyk. Hep beraber Allah'ın emrindeyiz. Emrindeyiz demek.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. <clears throat> Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. İsmim Yakup Karatopçu, Kağıthane'den geliyoruz. <clears throat> Orada hizmetlerle iştigal ediyoruz. Fedakarlık konusunu şöyle bir Risale-i Nur'dan tarayalım. Yani bu konuyu işleyelim diye düşündük Ahmet abi. İnşallah uygun olmuştur. Çünkü başından sonuna baktığımız zaman peygamberlerde gördüğümüz, alimlerde gördüğümüz, evliyalarda gördüğümüz, günümüze gelelim üstadlarımızı gördüğümüz, şu an gördüğümüz en büyük mesele fedakarlık. Yani İslamiyet'e hizmet etmek istiyorsak, bir kişi hizmet etmek istiyorsa temelinde olmazsa olmaz fedakarlık yatıyor. Bu konuyla alakalı şöyle kısa bir ders okuyalım. İnşallah istifadeli olur. Tabii fedakarlık denince birçok şey akla geliyor. Yani bir kişinin kendinde olan maddi olur, manevi olur. Her türlü sevdiği bir dava uğrunda veyahut da peşinde gittiği bir esas uğrunda feda etmesi, kendinden vermesi anlamı var. Bunu ilk başta biz nerede görüyoruz? Nerede görüyoruz? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'da görüyoruz. Davası için, İslamiyet için bütün fedakarlıkları göstermiş, bütün ezayı, cefayı çekmiş. Bunun için ne kadar konuşsak dakikalarımız az gelir. Fakat Tabi sahabeler gökteki yıldızlar gibidir değil mi? Hangisine baksanız ne yaparsınız? Beni görürsünüz, beni bulursunuz. Onlardan bir tanesini okuyayım. Hem de içinde de şehitlik var. Oradan kendimize bazı dersler çıkaralım. İsmi Abdullah bin Müzeni. Bir diğer bir ismi Abdullah Zülbicadeyn. Öyle meşhurdur Zülbicadeyn. Tahmin ediyorum Dursun Ali de bunu şey yaptı. İşledi yani naatlarında Zülbicadeyn. Ne demek? Çifte çul, kilim sahibi Abdullah. Çünkü neyi yok? Babası vefat etmiş, babasından kalan hiçbir şey yok. Amcası var, ona himaye ediyor fakat amcası da müşrik. Bu da Müslüman olduktan sonra zaten külliyen bırakıyor bunu. Bu tek başına kalıyor. Yani peygamberimizin yanına geldiğinde iki çulla, iki çuvalla sarılı bir şekilde gelmiş. Tabi de peygamberimiz böyle bir haldeyken ne yapıyor Zülbicadeyn'e? Diyor ki sen Abdullah Zülbicadeyn'sin. Bana yakın yerde dur, sık sık yanıma gel diye buyurdu. Ve Abdullah radıyallahu anh artık suffede kalıyor, Kur'an öğreniyor. Bir müddet Kur'an-ı Kerim'den birçok sayfayı ezberledi. Sonra Tebük seferine çıkılırken abiler, Tebük seferine Hazreti Abdullah Zülbicadeyn o kadar şehit olmak istiyor ki Resulullah'a ısrarla dua diyor. Ya Resulullah bana dua et de ben bu Tebük seferinde şehit olayım. Ey Allah'ım diyor Hazreti Peygamber, onun kanını kafirlere haram kıl diyerek dua buyurunca Hazreti Abdullah ya Resulullah ben öyle istememiştim. Bunun üzerine rahmetel alemin sen Allah yolunda harbe çıkar da hummaya tutularak ölürsen şehitsin. Hayvanın seni düşürüp boynunu kırarsa yine şehitsin. Gam çekme. Bunlardan hangisi olsa şehitlik sana yeter. Şimdi burada askere giden abilerimiz var. Askere gittiğimiz zaman bütün yaptığımız hareketler yani askerlik faaliyetleri mi? Yemek de yiyorsun yine askersin. Geziyorsun yine askersin. Efendim tatile çıkıyorsun yine askersin. Yani askerlik demek böyle ele silah almak, devamlı savaşta olmak değil. Aynı bu misal. Fakat o askerlik döneminde vefat edersin ne deniyor şu anda günümüzde? Şehit deniyor. Değil mi? Aynı bu misal, aynı bu misal. Yani sen o sefere çıktığında yani başına ne gelirse gelsin ne olursun? Şehit olursun diyor. Ve gerçekten bu mucize gerçekleşiyor. Hummay tutularak ne oluyor? Hazreti Ebu Zülbicadeyn şehit oluyor. Ve şehit oldu gitti.
Fakat Peygamberimizin bu şehit olan sahabe öyle iltifatları var ki Abdullah bin Mesud diyor ki, ne olurdu bu kabrin sahibi ben olaydım. Keşke oraya bu iltifatı peygamberiyle gömülen ben olsaydım diye yani böyle içinden geçiriyor. Öyle mübarek bir halde ki Resulullah şöyle buyuruyor onun hakkında. Ya Rab, ben ondan razıyım. Hep razı ola geldim. Sen de ondan razı ol. Cenab-ı Hak cümlemize bu iltifatları nasip eylesin. Ya Rabbi, ben ondan razıyım. Hep razı ola geldim. Sen de ondan razı ol. Peki bu zatın Musab Efendimizin geldiği yer neresi? Yokluk. İki tane çulla gelmiş. Peygamberimizin yanında hangi mertebeye ulaşıyor? Şehadet mertebesine ulaşıyor. Yani hiçbir şekilde gözünü kırpmadan şehit olayım diye arzuluyor. Şimdi onun ardından giden bütün İslam büyükleri de nedir? Gözünü kırpmadan ne yapmışlar? Şehadeti arzulamışlar. Fakat bizler ise Risale-i Nur'da şöyle bir cümle biliyoruz. Eğer Risale-i Nur talebesini, bakın Nur'un ilk kapısında geçiyor. Böyle hayatımda çok böyle etkileyen cümlelerdendir. Risale-i Nur hizmeti oldukça dünyadayken cennete davet etseler, Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmek gibi büyük bir şerefi terk edip böyle mukaddes bir vazifenin, böyle ulvi bir saadetin dünyada olduğunu anlayarak şimdi o hizmeti bırakıp cennete gitmek istemeyeceksiniz. Ne var burada? Evet, fedakarlığın artık zirvesi. Hayatta olmanın gayesi Kur'an'a hizmet etmek. Temeline bunu koyan nur talebeleri ne yapmışlar? Yeri gelmiş, üstadın hastalığı benim üzerime gelsin diye dua etmiş. Kim gibi? Hasan Feyzi abi değil mi? Yeri gelmiş, Hafız Ali abi olmuş, kendi canını vermiş. Yeter ki üstadım hayatta kalsın çünkü daha vazife devam ediyor demiş. Bu misal birçok zevat-ı kiram ne yapmışlar? İslamiyet uğrunda kendilerini feda etmişler. Fakat onlardan bahsetmişken Hazreti Ebubekir'den bahsedemeden geçemeyiz. Değil mi? Yani fedakarlık deyince, Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam arkasından gitmek deyince, o ne dediyse doğrudur deyince Ebu Bekir Sıddık diyor ki Hazreti Peygamber, eğer Rabbimden başka insanlardan bir dost edinmiş olsaydım ne yapardım? Muhakkak ki evet Ebu Bekir'i dost edinirdim. Hazreti Ebu Bekir ve üstadımızın da onun o güzel yolundan giderek söylediği bir söz değil mi?
Vücudum o kadar büyüsün, o kadar büyüsün ki cehenneme doldursun, cehennemi kapsasın. Hiçbir kimse oraya girmesin. Bu kadar bir şefkat, bu kadar bir fedakarlık örneği. Cenab-ı Hak bizleri de onların yolundan ayırmasın. Yine de fedakarlık, evet, Tebük seferinde develer yüklenecek. Ne bırakıyor Hazreti Ebubekir? Evet. Yani Allah ve Resulü diyor değil mi? Hepsini vermiş. Her şeyini vermiş gitmiş yani. Şimdi günümüzde ise ya ben veriyorum ya. Neye kıyasen bak hiç kimse vermiyor, ben veriyorum diye ne yapıyor? Veren kişi yeterli görüyor. Yeterli görüyor. Bu noktada sen hedefin neresi olması lazım? Hazreti Ebubekir olması lazım. Değil mi? Ali Ekrem abi. <laughs> Yani vermek noktasında alttakilere değil de üsttekilere bakmak lazım yani. Cenab-ı Hak hep vermeyi, zaten verenler de şu sırrı çözmüşler. Yani ben verdikçe geliyor diyor. Verdikçe geliyor artık diyor yani ulaşamadım diyor yani. Hiçbir zaman geçemedim diyor onu. Sırrını çözen zaten devamlı veriyor. Cenab-ı Hak inşallah devamlı verenlerden eylesin. Vakit ilerliyor. Peki bu fedakarlık mesleğinin, konusunun Risale-i Nur'da örneği nedir? Üstadımız kesinlikle ve kesinlikle kardeşler arasında müthiş bir fedakarlığın olmasını istiyor. Mesela 14. şuada geçen bir kısım, sakın sakın şimdiye kadar mabeyninizdeki, yani aranızdaki fedakarane uhuvvet, samimane muhabbet sarsılmasın. Bak uyarıyor. Sakın sakın. Aranızdaki bu fedakarane muhabbet, uhuvvet sarsılmasın. Bir zerre kadar biri olsa bize büyük, büyük, büyük bir zararı var. Bizler birbirimize lüzum olsa ruhumuzu feda etmeye hazırız. Yani cümleler öyle büyük cümleler ki. Çünkü feda edeceğimiz hizmet, evet, bu asrın vazifedarının hizmeti. Yani fedakarlığın ölçüsü sevgiyle kıyaslanıyor. Ne kadar sevdiğinin ölçüsü o sevdiğin şey için ne kadar fedakarlık yaptığınla alakalı. Neyi seviyoruz? Şunu. Peki o şey için ne kadar fedakarlık yapıyorsak işte o sevginin ne yapıyor? Kat sayısını gösteriyor. Yine Kastamonu lahikasında nefis ve şeytan sizi, kardeşinizi tenkit etmeye sevk ettiği vakit. Ne yapıyor? Durmuyor tabii ki işte. Ya Ahmet şöyle dedi, şöyle davrandı bana, benim gururum incindi. O şöyle, o böyle. Böyle bir durum olduğunda ne yapmayın? Kardeşinize karşı itiraza ve haklı olarak tenkite sevk ettiği vakit deyiniz ki Biz değil böyle cüz'i hukukumuzu, belki hayatımızı, haysiyetimizi ve dünyevi saadetimizi Risale-i Nur'un en kuvvetli rabıtası olan tesanüde feda etmeye hazırız. Yani feda olsun. Nefismiş, gururmuş. Yani binlerce kez, binlerce kez yani kırılsak da, üzülsek de hizmet-i imane ve Kur'an'ın selameti için, aramızdaki o tesanüdün devamı için ne yapmaya mecburuz? Fedakarlık yapmaya mecburuz. Onun için Cenab-ı Hak bu uğurda bizleri gayretli eylesin, uyanık eylesin, hüşyar eylesin. Ve diğer bir 26. lemada yüzer milyon başların feda oldukları bir kutsi hakikate başımız dahi feda olsun. Yüzer milyon şu ana kadar saydığımızda yani 100 milyon kişi, yüzer milyon kişi feda etmiş. Bu İslamiyet fedaileri olarak tarihe geçmiş. Bizim de başımız feda olsun diyor yani. Hatta değil işaretül ceza takrizde geçen bir bölüm. Değil dünya ızdıraplar, cehennemi azaplar da verilse, bıçaklarla doğransak, en müthiş ölümlere de maruz bırakılsak, asırlar boyunca milyonlar mübarek ecdadımızın fedai can ettikleri bu kutsi hakikate bizim de canımız feda olsun. Allah onlardan razı olsun. Ve ne var burada? Evet. Hakikati Kur'aniye için fedakarlık. Biraz önce okuduklarımız tesanüt için fedakarlık, uhuvvet için fedakarlık, bir de cemiyetin selameti adına fedakarlık. Bunu nerede görüyoruz? Izdırabında görüyoruz. İşte benim bütün hayatım böyle zahmet ve meşakkatle, felaket ve musibetle geçti. Cemiyetin imanı, saadeti ve selameti yolunda nefsimi, dünyamı feda ettim. Evet, akrabalarından uzakta, gurbet içerisinde, 5 çeşit gurbet içerisinde bütün eza var, bütün cefa var ama yine de savcılara, onu zulmedenlere, işkence yapanlara yine haklarımı helal ediyorum diyor. Çünkü benim mesleğim insanlar imanlı kabre girmesi. Bunun haricindeki her şey diyor benim için nedir? Lafı güzaftır diyor. Daha çok gidecek belki ama şunları da okuyup bitirmek istiyorum. Fedakarlığın şöyle bir özelliği var. Mektuplarda okuyunca, yani Risale-i Nur talebeleri arasındaki o fedakarlıkları görünce üstadımız diyor ki Risale-i Nur mağlup olmayacak diyor. Neden? Ya diyor bu kadar talebe, öyle bir uhuvvet, öyle bir ihlas, öyle bir mahfiyet var ki gözüm diyor arkada gitmeyecek diyor yani kısacası. Ona bağlıyor. Risale-i Nur hizmetinde ne derece fedakar olduklarını birçok talebe sayıyor. Hüsrev, Hafız Ali, Hafız Mustafa ve Küçük Ali'nin, yani büyük ruhlu Küçük Ali abinin birbirine yazdıkları mektupları görünce üstadımız 4 tane mektup var. Bunların arasındaki diyor fedakarlıkları anladım. Risale-i Nur böyle kuvvetli ve halis ellere tevdi edildiğinden bize kanaat verdi ki Risale-i Nur mağlup olmayacak İnşallah.
Ve şu anda da bunun numunesini görüyoruz. Mesela şu anda yetiştirdiğiniz, içimizde büyüklerimiz olduğu için rahat rahat söylüyoruz. İnsanlar dünyanın dört bir tarafında fedakarlık yapıyor. Yani yurt dışı hizmeti hakikaten yani içimizde belki yapanlar varsa kolay değil yani. Endonezya'ya biz gitmiştik kurbanı 11-12 saat. Yani kültür farklı, hava farklı, yani şu an Türkiye'nin havası gibi değil, böyle bir şey gibi bir hava yani. Oraya alışmak farklı, yemek farklı. Sen gel orada hizmet et yani. Hakikaten fedakarlık. Cenab-ı Hak yardımcıları olsun. Her türlü tesellileri onlara ihsan eylesin. Ama üstadımız ne yapıyor? Onların o fedakarlıkları Risale-i Nur'un mağlup olmayacağına bir delil. Ve şu anda da görüyoruz. Zaten en büyük amacımız ne? O gelecek nesli atiye bu güzel hizmeti bırakmak. Cenab-ı Hak hepimizi güzel bir köprü olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Son olarak da Risale-i Nur bizlere o kadar güzel şeyler kazandırıyor ki eğer o güzel şeyleri kazandırmasa bizler israfa gireceğiz. Belki bazı gayrimeşru ortamlara gireceğiz. Birçok para harcayacağız, doğru mu? Yani harcamalarımız diyelim ki şu anda iktisatla 3'te gayrimeşru bir dairede olsaydık bu 5 olacaktı, 10 olacaktı. Bu bizi daha fakir yapacaktı. Risale-i Nur seni bu fakirlikten kurtarıyor, iktisatlı hayata veriyor. Öyleyse bizler de, yani şöyle fedakarlık demişken bu da var yani. Çünkü zamanımızda hakikaten eskilere nispeten varlıklıyız Hüseyin abi, doğru mu? Öyle yani. Öyleyse biz ne kadar fedakarlık yapıyoruz bir bakmamız lazım. Yani şu kadar, şu kadar ama yani senin şartların nispetinde bu ne olması lazım? Daha çok olması lazım. Bu kadar hayrat yardım faaliyetlerinde görüyoruz ki görsel olduğu için yetimlerin, mağdurların, mazlumların olduğu bir dünyada bizler ne yapmamız lazım? Daha çok vermek lazım. Tabi Cenab-ı Hakk'ın takdiri ne kadar olmuş üzerimizde. Sadece fedakarlık maddi olarak da değil, bedenen de. Yani hizmette işte haftalık 168 saatimiz var. Gençlere onun planını yaptırıyoruz. Diyorum gençler 168 saatiniz var. Ne yapıyorsunuz 168 saatte? Haftalık olarak. Şöyle baktığımız zaman her şeyi sığdırırız. Yeter ki planlı çalışalım. Günlük 24 saatimiz var. İşte 2 saatimiz hizmete ayıracaksak, eğer ayırmıyorsak bu bizim fedakarsız olduğumuzu gösteriyor. Eğer var ve herkesin farklı olabilir, ayırabiliyorsak işte bu bizim fedakarlıktaki seviyemizi gösteriyor. Cenab-ı Hak o fedakarlık yolundan bizleri ayırmasın. Bizleri o İslam büyüklerindeki gibi fedakarana hizmet etmeyi cümlemize nasip eylesin. Geniş dairede baktığımız zaman insanlığın kurtuluşu için fedakarlık gerekiyor. Alem İslam'ın kurtuluşu için fedakarlık gerekiyor. Hizmeti imanideyiz. Bu hizmetin devamının gerçekleşmesi için fedakarlık gerekiyor. Biraz daha daireyi küçültelim. İşte küçük bir medresedeysek geldiğimiz bir medrese orası fedakarlık gerekiyor. Ailemiz varsa aile için fedakarlık gerekiyor. Yani fedakarlık bizim Hayatımızın merkezinde olması gerekiyor. Ne kadar feda edebiliyorsak o sevdiğimiz şey uğrunda bakacağız ki o kadar çok mutluyuz, o kadar çok mesuduz ve uğrunda yaşadığımız dava, uğrunda yaşadığımız hakikatler bizim için daha büyük bir değer olacaktır. Cenab-ı Hak fedakarlıktan cümlemizi ayırmasın. Fedakarlıkta hissimizi ziyade eylesin inşallah. Ben Fatiha vereyim artık büyüklerimize tevdi edelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahire davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.